995, 996, 997, 998, 999 ve 1000. Güzel.
Arda oğlum, sesin düzelmiş.
Ha? Evet anne. Ben gidiyorum spor yapmaya.
Tamam oğlum.
Hadi görüşürüz anne, gidiyorum ben.
Oğlum ne yaptın ya? Öf Arda, öf.
Şurada bir spor yapayım. Rüzgar nerede acaba? Ha? Rüzgar işte buradasın.
Ha? Evet Arda, çalışıyordum.
Tamam Rüzgar, ben de çalışacağım.
Tamam Arda, çalışalım birlikte.
1, 2, 3, 4.
Markete gidip çikolata alacağım. Canım çikolata çekti ya, çabuk çabuk.
Yeter bu kadar.
Evet Arda, dinlenelim birazcık.
Gel oturalım şuraya.
Geldim Arda.
İşte markete geldim. Çikolatamı alayım şuradan.
Rüzgar, şu gelene bak.
Lay lay la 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 lay. Merhaba.
Merhaba velet.
Abi markete gireceğim, müsaade eder misin?
Buradan geçemezsin koçum, görmüyor musun, dinleniyoruz.
Hem sen buradan geçmek için bizden izin aldın mı?
İyi de neden izin alayım?
50 kuruş ver bakayım velet.
Yapmayın abiler, son param lütfen.
Ver çabuk ver.
Dur. Abone ol, like at, videomuz devam etsin. Haydi bakalım, 2 saniye içinde bunu yapabilirsin. Yaptıysan videomuza geçiyoruz.
Ver çabuk ver.
Hayır vermeyeceğim, son param. Asla vermem.
Yeter. Ver diyorsan vereceksin.
Aa, tamam tamam vurma, al. Al veriyorum, al anne. Seni babama söyleyeceğim, görürsün.
Selam da söyle koçum, hadi yaylan. Helal Arda, güzel dövdün. Evet Rüzgar, aldık parasını. Hadi gel marketten protein tozu alalım.
Babama söyleyeyim de görün siz. Babam sizi dövecek.
Babacığım.
He? Oğlum ne oldu?
<laughs> Baba paramı aldılar, dövdüler beni baba.
Ne? Benim oğlumu kim dövdü?
Kötü kaslı çocuklar dövdü baba. Paramı aldılar.
Ulan yemeğimi yiyemedim. Şimdi sorarım ben onlara.
Döv onları babacığım, döv.
Merak etme oğlum, neredeler bunlar?
Marketin oradalar babacığım.
Tamam oğlum, şimdi sorarım ben onlara. Onları pataklayıp geliyorum.
Dikkatli ol babacığım, çok kaslılar.
Merak etme oğlum, asıl onlar dikkatli olsun. Ben hemen şunların işini bitirip geleceğim.
Arda baksana, şu gelen bizim Tepegöz değil mi?
Evet o Rüzgar. Bak şimdi iyi izle. Hop dur bakalım Tepegöz.
He? Ne oluyor? Ne istiyorsunuz benden?
Cebindeki paraları istiyoruz aslanım. Çabuk sökül paraları.
Abiler yalvarırım benden para almayın.
Ver paraları Tepegöz. Buradan geçiş paralı.
Yeter be! Korkmuyorum sizden.
Demek ki korkmuyor ne?
Şimdi sorarız sana. Gel buraya.
Al bakayım.
Oha!
Hak etti bunu.
Aa!
<laughs> Kaslı olmak çok güzel ya.
Buraya bakın.
He?
Hey, benim oğlumu siz mi dövdünüz? Söyleyin çabuk.
Ben dövdüm, ne olacak, ne yapacaksın?
<clears throat> Bana bak. Senin ben var ya. Sen kendini ne sanıyorsun? Kaslısın diye bir şey mi oldu? Hem beyin kasını geliştir ilk önce sen. Şimdi size sorarım. Demek ki sen benim oğlumu döversin he? Gel buraya. He, şimdi ne yapacaksın? Al bunu da, bunu da al, al, al sana. İşte bu. Al bunu da.
Rüzgar ne yapıyor bu?
Canına susamış Arda.
Ne oldu? Sana neden bir şey olmuyor ya?
Şşt, buraya bak.
Efendim abi.
Gel buraya.
Abi özür dilerim.
Ha!
Aa!
Nasıl attım ama Rüzgar?
Harikasın Arda.
Aa!
Fena düştü.
Evet Arda. Aa, göstereceğim size. Of kafam, bekleyin siz burada, babamı çağıracağım, görürsünüz siz.
Yürü, kimi çağırırsan çağır. Anca gidersin, yürü. Hadi bakayım koçum. Çağır kimi çağırıyorsan.
Babamı çağırayım da görün. Benim babam eski karateci.
Ne yapıyor bu Arda ve Rüzgar ya? Adamı dövdüler resmen. Zavallı adam kafa üstü yere yapıştı. Gideyim şunlarla konuşayım en iyisi. Neden dövdüler o adamı ya? Gideyim öğreneyim. Zavallı adam, umarım boynuna bir şey olmaz.
Gel babacım gel. İşte baba şunlar yaptı.
Harbiden babasını çağırmış Rüzgar.
Evet, beklemiyordum.
Bana bakın, benim oğlanı siz mi dövdünüz?
Amca sen bu işe karışma.
Karışırsam ne olacak terbiyesiz?
Döv baba onları, kafam yamuldu.
Amca kemiklerini kırarım, uzak dur.
Gel kır bakayım. Kim kimin kemiklerini kırıyor?
Dede kaşınma.
Ne yapacağım kaşınırsan ha? Söyle bakayım ne yapacaksın?
Döv baba onları, döv lütfen. Onlar beni dövdü baba, sen de onları döv.
Tamam oğlum, şimdi döveceğim. Alın bakayım size. Sen de al. Terbiyesizler size. Yapacağınız mı bir daha?
Bir daha vurursan gösteririm gününü.
Evet.
Terbiyesiz seni. Al bakayım al. Vuruyorum işte, vuruyorum. Korkmuyorum senden. Al bunu da al. Ha ne oldu? Hiçbir şey yapamazsınız.
Ha? İşte böyle olur.
Helal Arda. Baba, babacım.
Arda, Rüzgar, işte oradalar. Yine bir adamı dövmüşler. Olamaz Arda, Rüzgar.
Of, gidelim çabuk belim.
Arda, Rüzgar ne yapıyorsunuz siz ya? Ne yapıyorsunuz? Yaşlı adama neden vurdunuz?
Kendisi kaşındı Kerem komiser.
Babama söyleyeyim de görün siz. Babam sizi öldürecek.
Babacım senin baban yaşamıyor ki.
Evet yaşamıyor ama belki de mezardan çıkar. Babama söyleyeceğim, mezardan çıkıp dövsün şunları.
Babacım dedem eski boksör değil mi?
Evet, onların var ya işini bitirecek.
Arda, Rüzgar tutuklarım sizi ona göre. Bir daha kimseyi dövmeyeceksiniz.
Kerem komiser yeter be, sus artık.
Ben de doğru konuş Arda. Ben o yaşlı adama benzemem, tamam mı?
Ben de diğer suçlulara benzemem ona göre. Şimdi sorarım ben sana, gel buraya. Ne oldu, hapse mi atacaksın?
Hayır, seni yumruk manyağı yapacağım.
Gel bakalım.
Sen bunu hak ettin Arda, gel buraya. Al sana.
<laughs> Bu mu tüm gücün?
Bak Arda, sinirlendiriyorsun beni, yeter artık.
Sinirlensen ne olacak Kerem komiser? Hepinizin tek yumrukluk işi var. Defol buradan.
Arda ne yapıyorsun oğlum, manyak mısın?
Hiç kimse bana meydan okuyamaz.
Oğlum manyak, polis o.
Göstereceğim ben sana Arda, bekle sen bekle.
İşte mezarlığa geldim. Babamın mezarı tam olarak şurası. Babama haber vereyim de onları dövsün. Babam, canım babam uyan. Baba, dövdüler beni baba. Baba, uyan baba, dövdüler beni.
Evlat, ne oluyor? Cennetteyim.
Babacım, dövdüler beni. Sen de onları döv baba.
Evladım şu anda müsait değilim. Cennetteyim diyorum sana.
Babacım, beni dövenleri dövmeyecek misin?
Öldüm ben öldüm. Nasıl geleyim oraya?
Tamam babacım, affedersin. Neyse gideyim artık ben. Babam ölmeseydi o zaman gösterirdi onlara gününü.
Koşun polisler, koşun çabuk, işte oradalar.
Olamaz Arda, bak geliyorlar. Ne yapacağız şimdi? Olamaz ya, olamaz.
Gelin buraya, kıpırdamayın Arda, Rüzgar.
Olamaz Kerem komiser.
Durun, şimdi ne yapacaksın Arda?
Tarayalım mı Kerem komiser?
Silahları hazırlayın.
Arda, Rüzgar teslim olun.
Kerem komiser, ben bir şey yapmadım ki sana.
Kaldırın elleri çabuk, ikiniz de tutuklusunuz diyorum.
Tamam, ateş etmeyin, teslim oluyoruz Kerem komiser.
Güzel, alın bunları. Doğru hapishaneye. Cezanızı çekin şimdi burada.
Olamaz Arda, ne yapacağız şimdi?
Rüzgar, korkmana gerek yok. Biz kaslıyız, unutma.
Bunlara göz kulak ol polis, ne yapacakları belli olmaz.
<laughs> Merak etmeyin Kerem komiserim, ben buradayken bir adım bile atamazlar. Öyle bir nöbet tutacağım ki siz bile şaşıracaksınız.
Tamam, ben aşağıdayım, bir şey olursa gelirsin yanıma.
İzle şimdi beni, bak nasıl çıkacağız buradan. Hazır mısın?
Hazırım Arda. Şşş, ne yapıyorsunuz oğlum siz orada?
Koş Rüzgar!
Ne oluyor lan, ne oluyor?
Arkandayım Arda.
Olamaz, ne oluyor, ne yapıyor bunlar? Hayır.
Koş Rüzgar koş, çabuk arkamdan gel.
Hayır hayır, Kerem komiserim yetişin, Kerem komiser. Olamaz. Komiserim.
Ne oluyor be? Ne oluyor? Ne var? Ateş edecektim az kalsın. Ne yapıyorsun manyak herif? Kapıyı çalsana bir. Kimin odasına giriyorsun?
Komiserim ama.
Ne aması ya? Çık dışarı, kapıyı çalarak gir.
Ama.
Aması yok, çık diyorum sana.
İyi tamam komiserim.
Ha şöyle, şimdi çal kapıyı, gir içeri.
Komiserim girebilir miyim?
Tamam, şimdi gir.
Komiserim merhaba.
Evet polis, bir komiserin odasına böyle girilir. Şimdi söyle bakalım, seni dinliyorum.
Komiserim, Arda ve Rüzgar hapishaneden kaçtı. Bunu bildirmek için geldim.
Ne? Ne diyorsun sen? Hapishaneden mi kaçtılar?
Evet komiserim.
Neden odaya girdiğin gibi söylemiyorsun?
Komiserim söyleyecektim de konuşturmadınız ki.
Konuşsaydın o zaman. Bu senin suçun, tamam mı?
Neyse komiserim kaçtılar, yakalayalım şunları.
Onları nereye hapsedeceğiz ki? Kastılar artık. Tabii ki kaçarlar. Neyse koş çabuk koş, gidiyoruz. Arkamdan gel.
Koş Rüzgar koş.
Sonunda organik süt buldum. Eve gideyim artık. Hı, Arda bu. Arda oğlum nereye? Baksana. Organik süt aldım size. Siz kas yapıyorsunuz ya. İyi gelir. Haydi gel eve gidelim.
Baba çekil önümüzden, polisler peşimizde.
Hapisten kaçtık.
Ne? Hapisten mi kaçtınız? Neden hapse girdiniz ki?
Baba birkaç kişiyi dövdüm ve Kerem komiseri de dövdüm.
Neyse çekil fakir amca, kaçmamız lazım.
Çocuklar ama
Koş Rüzgar koş, çabuk çabuk.
organik süt vardı ya. Neyse ya, ben içerim.
Yakalanmadan kaçalım hemen çabuk.
Mis gibi süt. Pişman olacaksınız ama iş işten geçti artık. Hepsini ben içeceğim. Neyse artık eve gideyim. Bu doğal sütü ben içeceğim. Kerem komiser.
Fakir, Arda ve Rüzgar'ı gördün mü? Onları tutuklayacağım.
Ne oluyor ya?
Herkese saldırdılar, bana da saldırdılar.
Ben şaka yapıyorlar sanmıştım. Kaçtılar onlar.
Olamaz, onları yakalamam lazım.
Olamaz ya. Gerçekmiş. Ben eve gideyim. Mira'ya olanları anlatayım. Ben şaka yapıyorlar sanmıştım. Meğerse gerçekmiş.
Arda, Rüzgar! Olamaz. Çok geç, uzaklaşmışlar bile. Sizi bu şehre sokmayacağım. Her ne olursa olsun giremeyeceksiniz bu şehre. Kulelerin üstüne polisleri yerleştireceğim. Orada nöbet tutsunlar. Her kuleye 5 tane polis yerleştireceğim. Şehre girmeye çalışırlarsa da Arda ve Rüzgar'ı öldürmelerini söyleyeceğim.
Arda tamam, peşimizde hiç kimse yok. Ne yapacağız şimdi ama? Gece de olmaya başladı.
Şehre geri dönemeyiz Rüzgar.
Dışarıda mı kalacağız Arda?
Yapacak bir şey yok. Başımızın çaresine bakmak zorundayız.